Bugün otuz bir Ocak Pazartesi, A bir Capital Araştırma'dan herkese iyi haftalar. Fed'in hızlı sıkılaşma mesajlarını alan küresel piyasalar dalgalı seyir izlediği geçen haftayı pozitif tamamlarken yeni haftanın ilk işlem gününde de risk iştahı dikkat çekiyor. Hızlı Fed faiz artışının ayak sesleri ve Çin'deki yavaşlamaya rağmen Asya Pasifik hisseleri haftaya alımlarla başlıyor. Başta Çin olmak üzere ay takvimi nedeniyle bazı piyasaların kapalı olduğunu da hatırlatalım. Çin'de imalat sektöründe büyüme Ocak ayında ivme kaybetti. Konut sektöründeki gelişmeler, Covid on dokuz salgınına karşı tedbirler ve mevsimsel yavaşlama Çin'in imalat sektöründe büyümeyi frenledi. Fed cephesinde hızlı sıkılaşma mesajları gelirken toplantı sonrası ilk beklentilerini açıklayan Fed yetkilisi Atlanta Fed Başkanı Bostic oldu. Bostic elli baz puanlık faiz artışının gerekirse kullanabileceğini belirtti. Goldman Sachs Cuma gecesi yayınladığı raporda Fed'in faiz arttırımlarına Mart ayında başlamasını ve iki bin yirmi iki içinde toplam beş faiz arttırımı yapmasını beklediklerini bildirdi. Yurt içine bakacak olursak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan doları ve faizi düşürdüklerini, enflasyonun da düşeceğini belirterek enflasyonun sizlerin üzerinde ciddi bir yük haline dönüştüğünü biliyoruz, görüyoruz. Bakın tekrar ediyorum, faizle mücadelemizi biliyorsunuz. Faizi indireceğiz ve indiriyoruz. Bilin ki enflasyon da inecek, daha da düşecek dedi. Cumhurbaşkanı kararı ile yeni TÜİK Başkanı Erhan Çetinkaya, Adalet Bakanlığı'na Bekir Bozdağ ve Tarım Kredi Kooperatifleri Başkanlığı'na Hüseyin Aydın atandı. BOTAŞ'ın sanayi tüketicilerine yapmış olduğu yüzde kırk kısıntı oranı bugün saat sekizden itibaren yüzde yirmiye düşürüldü. Bu haftanın gündeminde ise nihai P M I okumaları ile birlikte Avrupa'da ilk Ocak enflasyon rakamları açıklanmaya başlanacak. İngiltere Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası iki bin yirmi ikideki ilk para politikası kararlarını Perşembe günü açıklayacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde odak noktası Cuma günü sunulacak Ocak ayı istihdam rakamları olacak. Yurt içinde ana gündem ise Ocak enflasyon verisi olacak. Bizim beklentimiz yüzde on buçuk gelmesi ve yıllık enflasyonun yüzde otuz altı nokta sekizden yüzde kırk sekize yükselmesi yönünde. Elektrik ve doğalgaz zamlarının yanı sıra akaryakıt fiyat artışları, sigara ve alkollü içeceklerde Ö T V kaynaklı fiyat artışları, işlenmemiş gıda fiyatları ve kur etkisi enflasyon beklentimizdeki ana etmenler.
iki bin yirmi iki yılında TÜFE artışının ise yüzde otuz olmasını beklemekteyiz. İçinde bulunduğumuz haftada hisse bazlı hareketlerin daha ön planda olduğu ve volatil bir seyrin etkili olduğu bir haftanın geçirilmesini beklediğimiz BIST yüz endeksinde teknik görünüme baktığımızda ise kısa vadeli göstergelerde toparlanma görülse de şimdilik net bir güç kazanımından söz edemiyoruz. iki bin iki bin on bandını ilk dirençler olarak takip ettiğimiz bu haftada bu direnç bandının üzerinde kapanış gerçekleşmemesi halinde satış baskısının arttığını görebiliriz. Bu nedenle ise mevcut seviyelerde daha temkinli, iyimser bir strateji izleyeceğiz. Ancak iki bin seviyesinin üzerinde kalıcı olunabilmesi endekse ilk etapta iki bin yüz seviyesine kadar yaşanacak hareketi beraberinde getirecektir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.